Can I pick for someone diyor. Kendime Rumble aldırabilirim belki. Çocuk pickini göstermesin. Böyle yapalım.
Let's get in the fight.
Şimdi. Kankalar ben yine Rumble'ı çektim bu arada ya. A P'miz de yokmuş zaten, güzel oldu. Şimdi rünler tamam mı? Tamam. Bu da tamam. Okay. Aslında bir şey değil mi size? Buradan M R girelim. Sıkıntı yok. Çok da yardım etmesinler. Buna smite atarım. Önemli değil. Atayım smite'ımı, kurtulalım ya.
All right, I'm going.
E, Ploxa üçüncü ay kaptanı yayınlar seviliyorsun. Y K S'ye girecek arkadaşlar. Şimdiden başarılı. Umarım her şey gönlünüzce olur demiş. Teşekkürler brom. Var mı sınava girecek bu saatte? Burada yoktur ama uyumuştur kanka onlar. Bunların hepsi uyumuştur kanka. Sınav kaçta gerçi bilmiyorum da. Genelde sınavlar erken saatte oluyor. Kanka şimdi sekizinci rüyasını görüyorlardır. Hemen. Bizim bot lane bayılmış. Oha ama normal bayılmaları ki çocukların da. Corki Roam atmış level ikide. D G S var, Y K S değil demiş bir arkadaş. Evet. Liseye geçiş sınavı ha. Onlar uyumuştur kanka ya.
Ever look up to a yordle?
Şimdi şöyle yapsak troll mü kankalar ya? Çok mu erken acaba? Değil ya go.
Baby, fail me now.
Aha bir şey oluyor tapta. Lan ya yetişemedik.
Now
beş falan geliyor ama Jinx base atıyor. Yani bırakabiliriz. Çok da önemli değil. Ölmekten iyidir ya. Aa yanlışlıkla double kill aldım lan. Hiç yanlışlıkla aldık ha skorları. Vallahi yanlışlıkla aldık ha kankalar. Yemin ederim ki yanlışlıkla aldık. Aha, abır aha. Aa G P'nin oynayışa bak. Öldün kanka. Kestim seni ben. Öldün ki. Aa, ya bu char da biraz lead alınca işte böyle oluyor. Ulan bir dakika, G P kesek yolda. Ana G P kesek G P. Hiç kafam çalışmıyor ha benim de.
time for a Bandle City.
Yani böyle oynarsan işte Master'dan çıkamazsın Atakan. Oradan zıplamayı beceremezsen nasıl çıkacaksın kanka Master'dan? Ama bu G P kestik arkadaşlar bu arada.
Tamam, kafamız az da olsa çalışıyor bazen. Aa, redime geliyor. Sen hiç... Öyle bir şey yok kanka. Bir şey nerede gördün ki sen? Çok ya. Ben şimdi senin jungle'ına gireceğim. Scuttle alıp.
Who you calling little?
Hemen gireceğim kanka ormanına. Thresh aslında burada kalsa burada Diana'yı keseriz şimdi. Yani. Tamam sen çık, ben aldım bunu kanka. Ha, bota gitmiş. Rift alayım o zaman. Tamam, sıkıntı yok. Bir tanesinin ölmesi okey ya. İkisi de ölmesin de. Doğru diyor bu arada. Flash lantern muhabbeti var ya.
This is gonna be rough.
Ama sıkıntı yok ya. Şimdi top'ı bunu açacağız top'ı. Kuleyi alacağız. Dive atarız üstüne bir de. Tam üç plate var zaten. Alabiliriz bence. Geliyor Corki, onu biliyoruz. Dikkat et birazcık. Ölmeyeyim lütfen, ölmeyeyim abi. Tamam, ölmedik. Helal oğlum sana. Normalde gidip top'a basmam lazım da. Yapamıyorum da. Hadi basalım şuraya. He, Bardre'ye atacak yani bunu. Aa, atmıyor lan. Bota gitmiş. He, olan bizim Jinx'i olmuş yine. Beni niye pingliyorsun? Jinx. Boş yapıyoruz alametle şunları. Her şeyimi attım.
The bigger they are, the harder I hit 'em.
Jinx'i reportlayacağız. Kanser falan diyor bize. Şimdi bir şey yazmayayım adama da oyun biterken yazacağım. Blue var mı acaba? Diana da ekmeği buldu, bottan bota gidiyor. Campleri çıktı ama umurunda değil adamın hiç. Bilmiyorum kanka.
Ha, öldük arkadaş. Ah be ya. Adam nasıl beni eliyle koymuş gibi bulabiliyor ki burada? Allah Allah. Boş öldüm ya. Ölmemem gerekirdi. Beş de geliyor. Ultim gelecek. En kötü ihtimalle buranın devamını oynarız.
Slain an enemy. Down. An enemy has been slain.
Neymişsin kanka sen ya? Smite atmam lazım.
You don't have to tell me twice.
Heh. Yalandan aldık yine skoru.
Enemy has been slain. Has destroyed a turret.
Who you calling little?
Birebir de keserim diye düşünüyorum. Adamda ninja tabi var.
All right, I'm going.
Rampage.
Adamlar F F vermiyorlar arkadaşlar ya. Ses neydi lan öyle?
Time for a Bandle City beatdown.
What? Yerden garip bir ses geldi.
Killing spree.
Bir şey diyeceğim, ben orayı niye yemedim? Bard'ın R'sinin içindeydim sanki. What? Gördünüz mü? İçindeydim ama yemedim abi. Ya da benim harbiden gözlerim kör.
Your team has destroyed a turret.
Thought you'd never ask.
Destroyed. Shut down. Shut down.
Fuck.
Your team.
Lanterna normalde ilk başta basmıştım, sonra bir daha basmaya çalıştım. Bir kere basınca bir daha denememek lazım ya. Adam şey bastı, ward attı değil mi? Öyle oluyor. Bir kere basınca basmışsındır zaten. Değil mi? Komut işleniyor. Ben bir daha basmaya çalıştım. Ward'a tıkladım sonra.
Oğlum sağ omzum benim hiç ağrımazdı ya. Nasıl ağrıyor acaba? Ben bir yeni masa alayım kankalar. Bu masa zaten ufak. Bir de kırık. Sol ayağı kırık. Ben bir masa alayım ya. Bu ağrılarımın sebebi galiba kolum doğru pozisyonda değil benim. O yüzden ağrıyor. Nereden alınır arkadaşlar bilgisayar masası? Ikea'dan mı alınır?
Up to a
Önerisi olan var mı? Harbiden yarın alayım ya. Sipariş edeyim bir tane. Bilgisayar masası deyince aklıma Ikea geliyor niyeyse. Marangoza yaptıramayız ya. Ona kim uğraşacak kanka? Marangoz bile uğraşmaz onunla ya. Niye bunu alıyoruz? Alalım ya, go. Jace T P atar buraya şimdi. Savaş yaparız en kötü.
You have slain an enemy. An enemy has been slain. Killing spree. An enemy has been slain.
Ne oluyor kanka? Atakan'a nasıl flash? Oyunu bitiremeyeceğiz muhtemelen de. Ya bot inhib alınabilir, baron alınabilir, ejder.
Who wants a piece of this?
Aa, Vivence. Vivence de var değil mi? Vivence şey değil miydi ya kankalar? Koltuk markası. Smite attım, fark ettiniz mi? Adam şimdi gelip kesecek bizi. Corki geliyor vallahi. Yam yam gibi geliyor arkadaşlar. Smite'ımız yok. Çaldırırsak anla gideriz ya, ne yapalım. Tamam, Jinx aldı, güzel. Ezreal az bir şey vuruyor ha. Bu arada yarım yamalak. Az böyle yalandan bir gıdıklıyor gibi ama. Kötü ulti. Güzel bir ulti değildi. Diana'ya güzel pozisyon vermediğim sürece okey.
Double kill.
Tamam.
Enemy rampage.
Bu oyun da burada biter. Güzel. İki tane lose'un ardına iyi oldu bugün.
Ally has been slain.
Rabadon parası bitti. Yalandan atalım ultiyi ya. Bencillik yapıyorum. Oyun bitmezse bir daha geliyor zaten Rem.
Your team has destroyed
Sıkıntı yok.
Enemy has been slain. Double kill.
Ah be, flash attı.
Down. You have slain an enemy.
Öldüm mü ben kankalar?
Killing spree.
Ölmedim. Sübhanallah. Dur, ultim geliyor. Bitirme.
Güzel.